Arkadaşlar merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Halil İbrahim Yavuz. Evet, bu ders itibariyle artık veri tabanı konularına başlıyoruz. Veri tabanı konularını anlayabilmemiz için bizim ilk olarak bilmemiz gereken şey verinin ne olduğudur. Ama buna geçmeden önce ben şunu belirteyim. Artık yapılacak olan web sayfalarında, genelde daha doğrusu yapılan web sayfalarında veri tabanı olmazsa olmaz bir dosyadır ya da nesnedir diyebiliriz. Her şeyi biz veri tabanı içinde saklarız. Bunu hemen bir belirtmek istiyorum weble uğraşan arkadaşlarım için. Şimdi gelelim verinin ne olduğundan bahsedelim. Veri, olguların ya da kavramların işlem amacına uygun olarak ifade edilme biçimine denir. Kaydedilebilir, bilinen gerçeklerdir veri. Mesela nedir bu? İşte benle ilgili, mesela ben kendimle ilgili söylediğimde adım, soyadım, TC numaram, boyum vesaire benle ilgili bütün özellikler birer veri olarak nitelendirilebilir. Veri tabanı dediğimizde, veri buysa, veri tabanı dediğimizde birbiriyle ilişkili düzenli olarak hazırlanmış veriler topluluğudur veri tabanı. Örneğin benle ilgili bu verileri biliyoruz biz. Eğer başka biriyle ilgili de verileri aynı dosya içinde, aynı düzende tutmak istiyorsak, aynı yapı içinde bulundurmak istiyorsak, işte o zaman biz veri tabanı oluşturuyoruzdur diyebiliriz. Yani birbiriyle alakalı olacak, birbiriyle ilişkili kişilerin verilerini bulundurmak istiyorum. Mesela buna hemen küçük bir örnek verecek olursam telefonlarımızın telefon rehberi. Biz orada kimi tutarız? İşte arkadaşlarımızı veya tanıdıklarımızın adını, soyadını, telefon numaralarını, hatta daha fazla bilgileri de orada mevcuttur. Bu veri tabanları bilgisayar ortamında saklanırlar. Veri tabanı kullanılmadan önce bunların her biri için ayrı ayrı dosyalar oluşturuluyordu her bir kayıt için ve bu bize güncellemede büyük sorun çıkartıyordu. Aynı zamanda belleğimizin, daha doğrusu hafızamızın, belleğimizin demeyelim de hafıza birimimizin boşuna dolmasına sebep oluyordu. Yoğun olarak kullanılmasına sebep oluyordu. Veri tabanıyla bu tip sorunlar tamamen ortadan kaldırıldı. Şimdi gelelim veri tabanı çeşitleri, günümüzde kullanılanlar neler? Access var ilk olarak ki derslerimizin başlangıcında Access'le biz veri tabanları tasarlayacağız. Microsoft'un ürünü Access bir Office programıdır yani. Çok küçük ölçekli uygulamalar içindir. Tablo başına 2 GB veri depolayabilir. Aynı anda 255 bağlantıya izin verir ve Windows işletim sistemi dışında çalışmaz. Yani siz Access'i Linux bir sunucunuz varsa orada kullanamazsınız. Aynı anda 255 bağlantıya izin vermesi çok büyük bir problemdir. Sizin sitenizi aynı anda 1000 kişi gezmek istese gezemez. Maksimum 255 kişi sitenizi kullanabilir eğer Access'te yapmışsanız veri tabanını.
Geldik MySQL veri tabanı. Açık kaynak kodlu bu. Windows, Linux gibi veya işte bizim Pardus gibi işletim sistemlerinde çalışır. Yani bağımsız, platformdan bağımsız olarak çalışan bir veri tabanıdır. Bu çok büyük bir avantajdır. Ücretsizdir. Her yerde çalışabiliyor ve ücretsiz. Ekstra ekstra avantajlarını görüyoruz. Tablo başına 4 GB veri depolayabiliyor. Burada bir bağlantı sınırı yok. Onu belirtelim. Zaten Access dışında hiçbir veri tabanında bir bağlantı sınırı en azından göze görülür şekilde yok. Web uygulamalarında PHP ile çok sıklıkla kullanılıyor. PHP yazılımı yapıyorsanız web sitelerinize MySQL veri tabanını kullanıyoruz. MS SQL var. Bu da Microsoft'un çıkarttığı bir veri tabanı. MySQL'e çok benzer yapı olarak, çalışma olarak güvenilirdir. Oldukça güvenilir. Orta ve büyük ölçekli işlemlerde kullanıyoruz. Ama ücretli olması bize dezavantaj oluyor. Fakat ASP gibi, ASP.NET gibi, .NET gibi platformlarda eğer site tasarlayacaksanız bu durumda MS SQL'i kullanmanız gerekiyor. Geldik Oracle. Evet, Oracle çok büyük çalışmalarda tercih edilen bir veri tabanı. Şu anda dünya üzerinde en güçlü ve en güvenilir veri tabanı olarak geçiyor. Oracle firması tarafından geliştirilmiş ve oluşturulabilecek tablo sayısı sınırsız. Aynı zamanda çok yüksek maliyetli bir veri tabanıdır Oracle. Devam edelim. Şimdi veri tabanımızı oluşturan nesnelerimiz var bizim. En önemli nesnemiz tablomuz. Biz bir veri tabanı dediğimizde aklımıza gelecek şey şudur. Şöyle Excel'deki gibi tablo vardır. İşte biz veri tabanında sütunları oluştururuz. Arkasından veri tabanına kayıtları ekleriz. Birinci kayıt, ikinci kayıt vesaire vesaire kayıtlar eklenir. Şimdi yani veri tabanının yapısında Excel'deki gibi tabloları oluşturur ama kaç satır kaç sütundan oluşacağı belli değildir. Sütunları biz önceden ayarlarız. Sütunları girdikten sonra sütun sayısı belli olmuştur. Her gelen kayıt için yeni bir satır tabloya ekleme yapar. Şimdi neymiş tabloların özellikleri, hemen bakalım. Veri tabanının içerisinde saklanacak veriler tablolarda tutuluyor. Her veri tabanında mutlaka en az bir tablo olmak zorundadır. Birden fazla tablo da olabilir ama bir tane mutlaka olacak. Yoksa o veri tabanı dosyasının hiçbir anlamı yoktur. Tablolarda satır ve sütunlardan oluşur dedik. Sütunlar saklanacak olan verilerin başlığını az önce şurada gördük. Şunlar bizim sütunlarımız ve ben burada mesela sıra numarası, burada adı, burada soyadı, burada telefon bilgilerini saklamak istiyorum diye başlık olarak belirtmiş oldum.
Sütunların alacağı isimler birbirinden farklı olmalıdır. Yani şu sütunlara ben aynı ismi veremem. Bir tane daha telefon burada kullanmam mümkün değildir. Devam ediyorum. Saklanacak verilerin, pardon şurayı geçtik. Satırlar saklanacak olan verileri yani kayıtları ifade eder. Şunların her biri birer kayıttır. Ben yeni ekledikçe yeni kayıtlar gelecek demektir. Her satır birbirinden farklı olmalı. Yani tamamen aynı değerlere sahip başka satır olmamalıdır. Yani şuraya ben tekrar bir daha bir işte İbrahim Yavuz eklememeliyim. Şöyle. Tabi telefon bilgisi de aynı olacak şekilde. Şu kaydı bir daha kullanmamalıyım. Buna dikkat etmeliyim. Zaten biz bunu önlemek için birazdan göreceğiz. Bir tane alanı mutlaka farklı olarak ayarlıyoruz. Devam edelim. Tekrarsız bir alan. Bakın burada belirtiyoruz onu zaten. Tekrarsız bir alan mutlaka bulunması gerekiyor tablolarda. Yani şu alanlardan bir tanesi tekrar edilememeli. Farklı değer içermeli. Yani ben buraya tekrar bir yazmaya kalktığımda, mesela burayı tekrarsız alan olarak düşündüğümde bir yazmaya kalktığımda bana uyarı vermeli. Bu alan, daha doğrusu bu değer bu tablo içerisinde daha önceden kullanıldı veya kullanılıyor aktif durumda demeli. Şimdi şunu da belirtelim. Bir sütuna biz aynı anda birden fazla değer giremeyiz. Yani şuraya ikinci bir telefon numarası yazamam. Bunu yapamayacağım gibi girerim ama çalışmada mantıksızlık olur. Tamam mı? Sorun çıkartır. Yani uygun olmaz. Bir de aynı tip veriyi taşıyacak olan, yani başka bir telefon 1 ismiyle de olsa, şöyle telefon 1 diye de olsa telefon bilgisi tutacağı için bu şekilde bir alan kullanmamda yine doğru olmaz. Peki şunu diyebilirsiniz. Bir kişinin birden fazla telefonu var. Biz ne yapacağız o zaman? Ama bir kişinin iki tane telefonu var. Bilmiyoruz ki. Bir de olabilir, iki de, üç de. Ben o zaman buraya kaç tane ekleyeceğim? O belli değil. Evet, bunların, bu tip sorunların çözümleri var. Onları ileride kullandıkça göreceğiz. Tabloda bulunan birden fazla, evet dedi ki az önce belirttiğimiz durum bu. İşte biz o duruma veri fazlalığı diyoruz. Verinin satırda birden fazla veri olması ya da tekrar etmesi durumuna veri fazlalığı diyoruz. Bu da sıkıntıya sebep oluyor. Yani düzgün çalışmamasına sebep oluyor. Şimdi şöyle gelelim. Oluşturulmuş bir veri tabanı tablosu bizim karşımızda. Biz dedik ki veri tabanı olarak Access kullanacağız. Access'te böyle bir tabloyu oluşturabiliriz. Tabii ben sadece Access'te anlatmayacağım. Bu arada belirteyim. Aynı zamanda hem Access hem MySQL'de veri tabanları oluşturarak derslerimizi işleyeceğiz. Ayrı ayrı iki ders olarak bunları yükleyeceğiz. Aynı içerikli fakat farklı platformlarda hazırlanmış şekilde derslerimizi yükleyeceğiz.
Devam ediyorum. Şimdi bu dedik ki hazırlanmış bir veri tabanı tablosu bize gösteriliyor. Gelelim şimdi ilişkisel veri tabanı. Buradaki ilişkisel veri tabanı demek bir veri tabanında birden fazla tablo bulunması ve bu tabloların birbirine bağlanması anlamına geliyor. Bunu özellikle belirtelim. Belli alanlara göre biz tabloları birbirine bağlıyoruz. Belli bir alana göre. İşte bu bize ne sağlıyor? Tablolar arasında birbiriyle bağlantı vardır. Veri tekrarının gerçekleştiği alanların ayrı bir tabloda tanımlanması ve tablolar arasında ilişki kurularak kullanılmasıdır bu. Mesela tekrar eden alan burada nedir? Adı soyadı tekrar eden alan olması. Soy isim aynı da olsa onlar farklı kişilerdir. Yani soy ismin bir sınırı yoktur. Ama mesela bakın burada meslek. Meslek tekrar eden bir alandır. Öğretmen, ben hiç durmadan öğretmen ekliyorum. İşte böyle tekrarlı durumlarda bunları benim ayrı bir tabloya almam gerekiyor. Birazdan göreceğiz onları. Bu durum neye sebep olacak? Dosya, biz bunları ayırırsak dosya boyutunu küçültecek. Tekrarlanan veri alanlarında yazımdan kaynaklı hata durumlarını ortadan kaldıracak. Olmayan bir verinin kullanılmasını engelleyecektir. Şimdi bakıyorum mesela bu tabloda biz bu tekrarlayan alana ayırttık. Gelelim şu ekrana bakalım. Bakın burada meslek numarası olarak bir alan açtım ben ve iki ayrı tablo. Bir bilgiler tablosu var, bir de meslekler tablosu var. Bu bilgiler tablosu içine getirdim, meslekler tablosunda aslında bir nevi dahil etmiş oldum. Şimdi bakın artık ben öğretmen yazarken yumuşak G yerine birinde yumuşak G, birinde G kullandığım zaman oluşabilecek sorunu ortadan kaldırdım. Ben yumuşak G ile öğretmen arayacağım. Eğer yumuşak G kullanmamışsam diğeri bana görünmeyecekti. Artık o sorun öğretmen yerine 1 yazdım ben. Öğretmen kullanmak yerine 1 yazarak bu problemi ortadan gidermiş oldum. Ben böyle ayırıp şu bağlantıyı kurduğumda, şurada görmüş olduğunuz bağlantıyı kurduğumda iki tabloyu birbirine ilişkilendirdiğimde zaten şu tabloyu getirip bunun içine dahil etmiş oluyorum. Yani şuralara aslında öğretmen yazıyorum. Buraya polis yazıyorum. Şuralara hemşire yazıyorum. Yani iki tabloyu tek tabloymuş gibi kullanmış oluyorum bir nevi. Dedik ki işte yazımdan kaynaklı hatayı ortadan kaldıracak. Öğretmen mesela 10 karakterdi. Ben bir sefere mahsus öğretmen yazdım. Atıyorum 10 karakter değil tabii, 8 karakter de. Bir sefere mahsus 8 karakter öğretmen yazdım. Bakın burada karakter sayısından kar sağlamış oldum. Başka ne avantajı olacak dedik bize? Olmayan bir verinin kullanılmasını engelleyecek. Şimdi şöyle ki buraya mesela ben 6 yazıp onu kullanamayacağım. Yani ya da benim veri tabanımda olmaması gereken bir meslek. Atıyorum. Diyelim ki ne olsun?
Tasarım, tasarımcı. Tasarımcı olmasını istemiyorum ben. Böyle bir meslek olsun istemiyorum. Ben eğer şu şekilde meslekleri tabloya alıp onları burada kullanmasaydım şurada tasarımcı yazabilecektim. Ama artık tasarımcıyı yazamayacağım. Ya da ben buraya 6 numara diye bir meslek giremeyeceğim. Çünkü 6 numaralı meslek burada bu tabloda mevcut değil. Bu tabloda olmayan hiçbir şeyi şu tablonun içinde kullanamam. İşte biz buna ilişkisel veri tabanı diyoruz. Şimdi gelelim, devam ediyoruz. Kısıtlamalarımız var bizim veri tabanlarında. Birinci anahtar kısıtlaması. Birinci anahtar kısıtlamasını şurada gösterelim. Birinci anahtar kısıtlaması dediğimizde tablolarda mutlak ve mutlak bir tane birbirinden farklı ve boş geçilemeyen, birbirinden farklı değerler içeren ve boş geçilemeyen bir alan bulunmak zorundadır. Yani her kayıt için hem birbirinden farklı değer olacak hem de o alan boş geçilemeyecek. İşte biz buna birinci anahtar diyoruz. Bir gelelim hemen şunları bir okuyalım. Tablolarda depolanan verilerin benzersiz olmasını sağlar. Çok önemli. İşte birinci anahtar. Hem boş geçemiyoruz hem de farklı değer veriyoruz. Bu farklı değer vermemiz buradaki tablodaki kayıtların birbirinden farklı olmasını sağlıyor. Devam edelim. En az bir tane mutlaka bulunmalıdır birinci anahtar. Primary key olarak veriyoruz biz bunu ismi. Tablolar arasındaki ilişkileri de biz bu birinci anahtarlarla kuruyoruz. Bakın burada bu tablonun sıra numarası alanı hepsi birbirinden farklı değer ve tekrar etmeyen değerler. Pardon, hepsi birbirinden farklı ve boş geçilmemiş değerler. Şimdi biz ilişkiyi işte bu noktalardan kuruyoruz. Yani buradaki sıra numarasını getiriyoruz. Buraya meslek numarası olarak yazıyoruz. Devam ediyorum. Evet, başka mesela örneğin demişiz. Öğrenci verilerinin tutulduğu bir tabloda öğrenci numarası alanı birinci anahtar olarak kullanılabilir. Çünkü numarası olmayan bir öğrencinin bulunması ya da aynı numaraya sahip iki öğrencinin bulunması mümkün değildir. Yani numara ayırt edici olarak tercih edilebilir. Ama öğrenci numarası çok karakter içerir. Yani en az 4 karakter olur. Neredeyse 3 karakter, 4 karakter olur. Bunları kullanmak yerine biz, daha doğrusu bir de şu da var. Ben kayıtları oluştururken öğrenci numarasını girmeyi unutabilirim, yazmayı unutabilirim elle. Biz bunu engellemek için işte bir sıra numarası belirtiyoruz. Sıra numarası alanı mutlaka her tabloyu açıyoruz. Şuradaki sıra numarasını. Buna ID diyoruz biz. ID alanını ve o ID alanının otomatik olarak kendiliğinden artmasını istiyoruz. Birden başlayıp her kayıt için ayrı ayrı bir numara vermesini istiyoruz. Örneğin biz onu tabi otomatik yaptığımızda aradan bir kayıt silmişsek yeni gelecek kayıt onun yerine almıyor. Sıradaki numara neyse o numaradan devam ediyor. Bu şekilde de verilerdeki çakışmalar önlenmiş oluyor. Devam edelim. Şunları geçtik. Yabancı anahtar.
Yabancı anahtarı da şurada gösterelim. Şurası bizim birinci anahtarımız. Buradaki değerleri ben şu tabloda şu meslek numarası alanında kullanmışsam burası artık yabancı anahtar oluyor. Evet, yabancı anahtarın özelliği ne? Birbiri arasında ilişki bulunan tablolarda bir tabloda yer alan birinci anahtarın başka bir tabloda kullanılması. Birbiriyle aynı olan değerleri içerebiliyor. Ki nitekim burada görüyoruz. 1, 1. Ama şu tabloda olmayan bir değeri buraya yazamıyorum ben. Yabancı anahtar kısıtlaması koyduğumda. Yani istenmeyen bir verinin yazılmasını ben engellemiş oluyorum. Devam edelim. Şimdi geldik şurada da bakın. Şu alanlar birinci anahtar, şurası yabancı anahtar, yine burası birinci anahtar. Bakın birinci anahtarla yabancı anahtar arasında ilişki kurmuşuz. Daha doğrusu yabancı anahtar değerleri birincil anahtarlardan gelmiş. Şuradaki meslekler tablosundaki birinci anahtarlardan bilgiler tablosuna getirilmiş. Şimdi diğer kısıtlamalarımız var. Bu kısıtlamalar şöyle belirteyim. Not null, işte boş geçilemez, default varsayılan değer, unique, alandaki veri tekrarını engellemek, check, alana ve giriş kriteri koymak gibi kısıtlamalarımız var. Biz bu kısıtlamaları yazılımda yapıyoruz. O yüzden veri tabanında bu kısıtlamaları kullanmaya gerek duymuyoruz. Şimdi gelelim Access'te bir veri tabanı nasıl oluşturuyoruz ona bakalım. Ben şuraya Access yazıyorum. Programı çalıştıracağım. Şöyle Access yazdığımda benim karşıma açılan pencerede bu diğer dosyalardan farklı, diğer ofis programlarından. Bakın şöyle bir pencere geliyor. Herhangi bir dosya oluşturulmamış. Dosyayı ben kendim oluşturuyorum. Diyorum ki buradan boş veri tabanı diyerek boş veri tabanı seçiliyken şuradan dosyanın yolunu belirtip daha sonra dosyaya isim vererek ben masa üstüne oluşturacağım. Oluşturduğum dosya var, onu göstereceğim. Veya yeni oluşturalım masa üstüne. VT ne diyelim? VT rehber diyelim. Şu şekilde bir veri tabanı dosyası oluşturabiliyorum. Bir telefon rehberi için veri tabanı yapacağım ben şimdi. Rehber dosyasını oluşturdum. Pardon, rehber dosyası olsun diye yazdım. Burada uzantısını ACCDB Access Database olarak seçili. Bu 2007'nin üzerindeki versiyonlarda çalışır. Yani XP'de mesela bunu çalıştıramazsınız. XP'de falan çalıştırmak isterseniz üstteki seçeneği seçmeniz gerekir. Ama gerek duymuyorum. Zaten artık Windows XP vesaire kullanmıyoruz. Tamam diyorum. Bunu tamam dediğimde yine benim dosyam oluşmadı. Şuradan oluştur diyerek ben artık veri tabanı dosyasını oluşturmuş oluyorum. Bakın şimdi VT Şöyle gelelim. VT rehber dosyası buraya geldi. Başına neden VT yazdım? Diğer dosyalarla karışmasını engellemek için. Çünkü ben bunları sunucuya atacağım. Sunucuda ben bunu VT olarak görmeliyim ki veri tabanı olduğunu anlayayım. Aynı zamanda yazılımda kullanacağım. Yazılımda işte rehber diye başka bir dosya ismiyle çakışmasın ya da karışmasın. Başka bir dosya kullanıyor olabilirim rehber diye. Rehber nokta mesela Word dosyası rehber nokta doc kullanıyor olabilirim. Her ikisine rehber yazarsam yazılımda kod yazarken sadece rehberi görüp hareket etmek istediğimde problem yaşayabilirim. Yani bana yazılımda kolaylık sağlayacak. Yazılımda kullanırken kolaylıklar sağlayacak. Şimdi geldik. Dedik ki biz her veri tabanında mutlaka bir tane tablo olmalı. Bakın şimdi buraya bakıyorum. Kendisi bir tablo açmış ama bu tablo açılmış değil. Zaten içi de boş. Şimdi bu tabloyu bizim tasarlamamız lazım. Yani tabloyu oluştur. Nedir tabloyu oluşturmak? Şu sütunları ayarlamamız gerekiyor. Bunun için tabloya sağ tıklıyorum. Diyorum ki tasarım görünümüne geç. Bakın ne oldu? Bana tablonun adını soruyor. Tablo 1 diye bir tablo ismi olamaz. Ama olabilir. Tablo 1 deyip tamam deyip kaydedebilirsiniz. Fakat bu tabloda neleri tutacaksam ben geliyorum onu başına TBL yazdım. Tablo olduğunu anlamak için. Dediğim gibi yazılımda çok işime yarayacak ama yazmak zorunda değilsiniz. TBL bilgiler yazdım buraya. Tamam dedim. Artık ben rehber dosyasındaki bilgiler tablosunu açmış oldum. Şimdi burada neleri tutacağım? Dedim ki ben mutlaka bir tane sıra numarası ekliyorum. Biz buna ID diyoruz. Ben hangi tablonun hangi alanı olduğunu anlamak için de şunu yazıyorum. Başına tablo adı, alt tire, alanın adını yazıyorum. Bilgiler ID dedim. Arkasından bu tabloda başka ben neyi tutacağım? Bilgiler şöyle adı, kişinin adını tutacağım. Bilgiler soyadı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Kesinlikle isim verirken boşluk, özel karakter kullanmayacağız. Türkçe karakter kullanmayacağız. Sayıyla başlamayacağız. Hatta mümkünse her zaman şöyle küçük harfleri kullanın. Küçük harflerle yazdığınızda artık büyük küçük değişimi yapmak zorunda kalmazsınız. Büyük küçük harf duyarlılığı durumunda problem yaşamazsınız. Hep küçük yazıyorsunuz. Hep küçük yazmaya devam edeceksiniz. Yani bir değişkendir bunlar. Öyle belirteyim ben size. Değişkenlere isim verirken neye dikkat etmeniz gerekiyorsa burada da dosya isimlerine, alan isimlerini verirken aynı değişken tanımlama kurallarına dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bilgiler soyadı dedik. Bilgiler telefon dedik. Yine ben burada mesleği ekleyeceğim. Bilgiler meslek. Boyunu ekleyeceğim. Kişinin boy bilgisini tutmak istiyorum.
Tamam, telefonu ekledik. Bir de cinsiyet ekleyelim. Bilgiler cinsiyet. Şimdi şurası açıldı. Ben size burayı söylemeyi unuttum. Biz burada işte şu Excel tablosunun üst satırını, yani ana satırını oluşturuyoruz. Onları yazdık. Burada alanın adı var. Alanın içine ekleyeceğimiz verinin türü var. Otomatik sayı yaptığımızda veri türünü kendisi birden başlayarak değer alır ve her kayıtta bir sıradaki değer neyse onu ekler. Aradan bir tane sildiniz. Diyelim ki 5 kaydınız var. 3 numarayı sildiniz. Yeni eklenecek kayıt 3 olmayacaktır. 6 olacaktır. Evet. Bu otomatik sayıyı mutlaka ekliyoruz ve birinci anahtar kısıtlaması bahsetmiştik. Benzersiz, tekrar etmeyen ve boş geçilmeyen alan bu olacak. Birinci anahtar olarak yanına gelmiş. Eğer ben bunu değiştirmek istersem, mesela ismi yapmak istersem buraya sağ tıklayıp birinci anahtar diyerek birinci anahtarı buraya alabilirim. Artık ben aynı isimde kimseyi kaydedemem. Yani İbrahim bir tane olur, Ali bir tane olur bu durumda. Ve boş da geçilemez bu alan. Onu da belirtelim. Sağ tıklıyorum. Evet, birinci anahtar diye burayı yaptım. Evet, adı için veri türüm string olmalı. String'in karşılığı burada metindir. Metin olarak seçilmiş. Şuraya geldim. Bakın aşağıda kaç karakter gireceğimi ayarlıyorum alan boyutuyla. Buraya diyorum ki 50 karakter olur. İsim en fazla. Daha fazla olmaz. 50 yazıyorum. 50'den fazla karakter artık onun içine giremem. Buradaki diğer özelliklerden de bahsedelim. Şu sadece hani ne olduğunu bilmeniz açısından. Çünkü bunlar bizim kısıtlamalarımız. Biz bunları yazılımda zaten kodlarla yapıyoruz. Burada mesela gereklilik dediğimiz bu alan girilmek zorunda mı değil mi? Onu ayarlıyoruz. Sıfır uzunluk dediğimiz alan girilmek zorundaysa, alana değer girilmek zorundaysa burası boş geçilebilir mi? Yani boş bırakılabilir mi? Sıfır bir uzunluğu olabilir mi? Onu buradan ayarlıyoruz. Başka bilmemiz gereken şurada varsayılan değer var. Hiçbir şey girilmemişse hangi değeri barındıracak? Onu da bu varsayılan değerden ayarlıyoruz. Şimdi diğer veri türlerine gelelim. Telefon rakamlardan oluşuyor. Soy isim için de ben 50 karakter vereceğim. 50'den fazla olmaz. Telefon rakamlardan oluşuyor. Ama rakamlarda ben sayısal yapmak için alanı sayı olarak belirtmek için veya integer olarak ya da float olarak belirtmek için şuna bakmam lazım. Matematiksel işlem yapıyor muyum? Matematiksel işlem yapmıyorsam bunu sayı yapmıyorum, metinde bırakıyorum. Şuraya telefon numarası olduğu için 11 karakter yapıyorum. Geldim meslek için yine metin olacak. Burayı 50 karakterle sınırlayalım. Geldim bilgiler boy demişiz. Boy için bakacağım matematiksel işlem yapıyor muyum? Ben şunu isteyebilirim. Boyu kısa olanı benim karşıma getir diyebilirim.
Bunun için yani yine bir matematiksel karşılaştırma yapmış oluyorum ben orada. O zaman bu durumda benim burayı sayı olarak ayarlamam gerekiyor. Cinsiyet iki tercihim var. Erkek ya da kadın olarak. Geldim şuraya. İki tercih olduğu için evet hayırı seçebilirim. Bu bana sadece işaretlenmiş, işaretlenmemiş şeklinde kutu olarak benim karşıma checkbox kutusu olarak bir görüntü açar. Evet, ben bunları da belirledikten sonra artık burayı kaydederek tablomu oluşturmuş oluyorum. Şimdi tabloya veri girmek istersem şu anki bakın görüntüm benim boş bir şekilde şu alt kısımları olmayan, şuralar olmayan şu üst kısmın bulunduğu bir Excel tablosu gibi oldu. Şimdi artık buraya kayıt girmeye başlıyorum. Bakın ID'ye ben değer giremem. Kendim elle yazamıyorum. Yazmama izin vermiyor. Basıyorum ama yazmıyor. Geldim ismi girmeye başladığım anda ID'ye değeri kendisi atayacak. Şöyle yaptım. Halil İbrahim dedim. Bu arada bilgi girmek için tablonun üzerine çift tıkladım. Bu pencere karşıma açıldı. Geldim. Bilgileri giriyorum. Yavuz diyorum. Telefon dedim. 0505 505 55 55 dedik. Evet, meslek yazdık. Öğretmen dedik. Evet, boy yazdık. Şöyle cinsiyeti de işaretledik. Geldik buraya ikinci bir isim. Şöyle bir bayan girelim. Gülesin Yavuz dedik. 0555 555 55 55. Bakın daha fazla girmek istesem de artık girmiyor. 11 karakter çünkü sınır koymuştum. Evet, buraya yine öğretmen yazdık. Yalnız buraya dikkat edin. Şu şekilde yazdım. İşte tekrar eden alan oluşturdum ben. Tekrar eden alanda da yanlışlıkla yumuşak G yerine normal G girdim. İşaretlemediğim için de bayan oldu. Devam edelim. Başka ne diyelim? Şöyle Mehmet Yıldız diyelim. Buraya da gelelim. 0 545 şöyle girdim. Zaten fazla giremiyorum. Evet, bu da polis olsun. 1.85 olsun. İşaretledim. Ayşe Yalçın girelim veya Yalçın girmeyelim de artık Akar girelim. Şöyle 0 535 şöyle girdim. Bu da hemşire olsun. Boyunu da 1.70 yapalım. Yine işaretlemeyelim. Evet, bu şekilde ben tablomu oluşturdum ve verilerimin girişini yapmış oldum. Artık benim veri tabanım hazır. Kapattığımda tekrar bunu açmak istersem VT rehberi, bakın karşıma benim Şu şekilde bir görüntü açılacak. Üzerine tıkladığımda tablomun kayıtlarımı göreceğim. Şimdi burada sıkıntımız şu. Ben öğretmen aramak istediğimde benim karşıma yumuşak G ile yazmışsam bir kayıt, normal G ile yazmışsam bir kayıt çıkartacak. Aslında bende iki tane öğretmen var. Benim yazım hatamdan dolayı bu düzgün çalışmayacak. Bu sorunu nasıl ortadan kaldırıyoruz? Bir dahaki dersimizde bundan bahsedeceğiz. Ve aynı zamanda yine tablomuza veriler gireceğiz. Tablo oluşturma işlemini bu problemi ortadan kaldırdıktan sonra bitireceğiz ve sorgu yazmaya başlayacağız. Tablomuzdan biz istediğimiz verileri getirmeye, tablomuza veri eklemeye, o verileri güncellemeye, verileri silme işlemine geçmeye başlayacağız. Bu dersimiz burada bitiyor. Veri tabanı ne olduğundan bahsettik. Tablo oluşturmayı gördük. Program çalıştırmayı gördük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım verimli bir ders olmuştur.